Büyük Plan kanalından selamlar. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela yakınlarındaki Karayip Denizi'ne 3 savaş gemisi gönderme kararının ardından yaptığı çağrıyla Ulusal Bolivarcı Milis gücüne yüzlerce kişi gönüllü kayıt yaptırdı. Devlet televizyonuna konuşan Maduro, Ulusal Bolivarcı Milis gücüne katılımın son derece başarılı geçtiğini söyleyerek, halkın Amerika Birleşik Devletleri gemileri karşısında devasa bir vatanseverlik sergilendiğini vurguladı. Milis gücüne kayıt işlemlerinin pazar günü de süreceğini aktaran Maduro, bölgesel güçler, savaşçı birlikler, yedekler ve aileleriyle birlikte öne çıkarak son yıllarda ülkenin inşa ettiği ulusal savunma sistemine katılan yurttaşlar, toprak bütünlüğünün teminatıdır ifadelerini kullandı. Venezuela Savunma Bakanı Vladimir Padrino Lopez, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'yı hedef alan talimatı hakkında vatanı savunma zamanıdır. Öyleyse zafer kazanmaya, Venezuela halkı, galip gelmeye. Zafer bizi bekliyor, ulusal birlik bizi bekliyor dedi. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela yakınlarındaki Karayip Denizi'ne 3 savaş gemisi gönderme kararının ardından yaptığı çağrıyla Ulusal Bolivarcı Milis gücüne yüzlerce kişi gönüllü kayıt yaptırdı. Maduro, 22 Ağustos'taki açıklamasında, başkomutan olarak tüm milisleri, yedek askerleri ve gönüllü olarak kaydolmak isteyen vatandaşları ulusal egemenlik ve barış planı kapsamında silah altına davet ediyorum. Venezuela barış istiyor ve Venezuela barış istiyorsa barış olacaktır değerlendirmesinde bulunmuştu. Maduro, vatan savunmasının önemine işaret ederek şunları kaydetti: vatan savunması bir sevgi göstergesi ve yurttaşlık görevidir. Vatanını savunmayan, ailesini de savunamaz, kendini de savunamaz. Ülkesinin tarihini ve egemenliğini sevmeyen, onlara hayranlık duymayanlar ruhlarını kaybeder. Ben vatanımı sevdiğim için kaydoluyorum. Sen de kaydol, saflara katıl. Yaşasın Venezuela, yaşasın vatan, yaşasın barış. Öte yandan muhalefet lideri Maria Corina Machado, Amerikan X şirketinin sosyal medya platformundaki hesabından yaptığı açıklamada, halktan Maduro'nun çağrısına kulak asmamasını istedi. Machado, onların seni savunuyor gibi gösterme hedefi var, gerçekte ise güç zayıflıyor. Saygısızlık et, görmezden gel, yalnız bırak onları ifadesini kullandı.